Ee, aslında intrahepatik kolanjiyoselüler karsinomlar e, ekstrahepatik ve ampulla tümörlerine bakıldığında ortak bir klasifikasyon gibi görünüyor olmasına rağmen hem biyolojik yapısı hem de e, aslına bakılırsa moleküler patogenezi açısından farklı farklı özellikler arz eden bir tümör. Ancak ne yazık ki bizim klinik çalışmalarımızda vaka sayısı azlığı nedeniyle bu üç grubu, safra kesesini de bunun içine dahil ettiğimizde bu üç grubu e, birbirinden ayırt edip birbirinden farklı olarak te- e, tedaviye yönlendirme şansımız pek olmuyor. O nedenle genellikle biz klinik araştırmaların sadece alt gruplarıyla yetinmek zorunda kalıyoruz. Aslında klasik rezektabilite kriterlerinin farkındayız. Ama klasik rezektabilite kriterlerine uyan ve uymayan hastalarda da işte o az önce bahsedilen yüzde on yedilik, yüzde yirmilik e, kompleks vakalarda bile cerrahi ve kür oranını artırabilmek bizim hedefimiz. Bizim burada medikal onkologlar olarak rolümüz aslına bakılırsa daha da fazla hastayı e, şifasına sizin sayenizde kavuşturabilmesi için ön ayak olmak. E, buradaki problemlerden bir kısmı şu: rezektabiliteden net emin olamıyoruz biz onkologlar olarak da size danışsak da. Aslında bizim dediğimiz gibi çalışmalarımızda intrahepatik, perihilar, distal ve safra kesesi farklı hastalıklar, bizim bakış açımızla farklı cerrahi prosedürler. Öyle olunca da aynı çalışma içerisine dahil edip bundan bir faz üç e, klinik araştırma verisi çıkarmak bizim açımızdan çok zor. Data bu nedenle eksik. Genellikle retrospektif vaka serileri ve vaka raporlarından yola çıkmaya çalışıyoruz. Daha ileri seviye klinik araştırmalara ihtiyacımız var. Peki amacımız ne? Biz niye neoadjuvan vermeye çalışıyoruz? Dün ben bunu pankreasta da resectable pankreas anlatırken de söyledim. Aslında burada e, amacımız dediğim gibi hastaya yolunda eşlik etmek, hastayı bu yolda eşlik ederken sizin ellerinize daha güvenli bir şekilde verebilmek ve bu aşamada da aslında mümkün olduğunca mikrometastaz, gizli metastazlardan hastayı kaç, kaçıtıp e, ileri prognozunu, uzun dönem prognozunu daha iyileştirmeye çalışmak, sistemik yayılımı önlemek. Ee, yine aynı şekilde downstaging ya da downsizing amaçlıyoruz. Cerrahi optimalize edebilmeyi istiyoruz. R sıfır rezeksiyonu hem daha kolay hem de daha optimal yaptır, yaptırmak için bir fayda sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bütün bunları azaltmak aslında nüks oranını azaltıyor. Daha iyi tolerable hale geliyor adjuvan tedavi, cerrahi de daha kolay olunca ve nihai sonuca, yani iyi bir sağ kalıma, uzun bir sağ kalıma ulaşabiliyoruz. Ama anlaşamadığımız, tam net ortaya koyamadığımız konular şu.
Hastayı nasıl seçeceğiz? Yine dünkü konuşmamda da olduğu gibi yüksek riskli vakayı burada seçmek gerekiyor. Özellikle resectable intrahepatik kolanjiyokarsinom söz konusu olduğunda. Çünkü baştan ameliyat şansı var bu hastanın. E, baştan ameliyat şansı olan bir hastayı ameliyattan çekip bir de tedavi toksisitesine maruz bırakmak için elinizde gerçekten geçerli bir nedeninizin olması lazım. Pankreasta bence bunu söylemek daha kolay ama intrahepatik kolanjiyokarsinomda bu kadar kolay değil, daha da zor. Dolayısıyla e, burada belki yüksek risk kriterlerini daha iyi tanımlayabiliriz biz kendi açımıza. Burada tümörün e, sayısı, yerleşimi, cerrahi olması gereken cerrahinin tipi, tümörün çapı, yine lenf nodu sayısı ve boyutu ve bazı tümöre ait birazdan da anlatacağım patolojideki kriterler bizim için e, ve moleküler kriterler bizim için hasta seçiminde önemli. Tabii hastanın tanı anındaki kliniği, biliyer obstrüksiyonu ya da kolanjitinin olmaması, e, olup olmaması bizi çok e, tedaviyle ilgili kararlarda düşündürüyor. Bir de neyle tedavi edeceğimizi bilmiyoruz. Biraz daha standartlarımız oturmuş durumda pankreasta ama kolanjiyoselüler karsinomda gerçekten neoadjuvanda ne vereceğimizden bu kadar emin değiliz. Ya da yaptığımızın sonucunda hasta erken progresi olursa, gerçekten acaba biyolojik yapısı zor bir tümörü seçtik, zaten bunlar erken postop dönemde de progresi olacak hastalar mıydı? Yoksa biz hastanın elinden gerçekten cerrahi şansını almış mı olduk? Aslında biz e, neoadjuvan tedavi verirken de medikal onkologlar olarak bundan çok korkuyoruz. Ee, ama sadece sistemik tedavi de değil aslına bakılırsa burada önemli olan şey kombinasyonda kullanabileceğimiz lokorejyonel tedaviler, gerek girişimsel radyoloji, gerek nükleer tıp, gerekse radyoterapi ile beraber kombine verebildiğimiz tedavilerde biz de medikal onkologlar olarak daha fazla rol oynayıp işbirliğini daha da fazla artırmaya çalışıyoruz. Çünkü hem dozu redükte ederek, hem süreyi kısaltarak, hem cerrahi şansını daha iyi koruyarak e, multidisipliner çalışmayla daha iyi başarılı sonuçlara ulaşabiliyoruz. Bir de yine burada farklı olan bir konu karaciğer transplantasyonu. Transplantasyona gidebilecek bir hasta grubu var elimizde belki de. E, o nedenle neoadjuvan tedavinin hem yarar hem de zararlarını karaciğer transplantasyonu açısından ayrıntılı düşünmek gerekiyor konseylerde bu hasta grubu için. İki ayrı gruba ayırdım. Biri operable kolanjiyokarsinomlarda aslında neoadjuvan ya da perioperatif tedavi. Burada önemli olan, bizim için önemli olan bazı prognostik faktörler var. Bu prognostik faktörler hasta ameliyat olsa da olmasa da, neoadjuvan tedavi alsa da almasa da hastanın geleceğinin nasıl olacağını şekillendiren faktörler. Nedir bu faktörler? Bir kere tanı anındaki nod pozitifliği ve tanı anındaki nod sayısı. R sıfır rezeksiyona gidebilme, e, gitme e, olasılığı ve hastanın nihai patolojisinde R sıfırı görebilmek. Bu çok önemli prognozda bizim için. Bütün çalışmalar bunu göstermiş.
Ama onun dışında biyolojik yapı olarak da intrahepatik tümörlere öz, özgü olarak hepatik venöz invazyon varlığı mikrovasküler düzeyde. Çünkü perinöral invazyon ve lenfovasküler invazyondan çok özellikle intrahepatik tümörlerde hepatik venöz invazyonun kötü prognozla ilişkili olduğu gösterilmiş mikroskop altında. Yine tanı anında aynı pankreasta olduğu gibi C A on dokuz dokuz yüksekliği, her ne kadar bunun için bir cut-off olmasa da, cut-off net söylenemese de yine sırf intrahepatik tümörlere özgü olarak T P elli üç varlığı mutasyonu ve K R A S G on ikinin herhangi bir, özellikle K R A S G on iki V'de saptanan ama K R A S G on iki V'nin herhangi bir varyasyondaki mutasyonu bu hastanın kötü gidebileceğine dair var, e, sonuçlar. Bunlar hastanın aynı zamanda hem metastaz riskini, hem lokal nüks riskini, hem de ileriki prognozunu belirleyen faktörler. İşte bütün bunları göz önüne aldığımızda operable olsa bile bazı hastalar için neoadjuvan kemoterapi ya da neoadjuvan tedavi seçim kriteri olabilir. Ee, bir e, Amerika'dan yapılmış bir çalışmada e, yaklaşık otuz beş bin non-metastatik kolanjiyokarsinomlu vaka geriye yönelik incelendiğinde bunların yaklaşık yüzde kırk birinin evre bir, yüzde otuz beşinin evre iki, yüzde yirmi ikisinde evre üç evresinde yakalanıp opere olduğu ya da tedavi edildiği görülmüş. Bunların cerrahi rezeksiyon oranı beşte birde kalmış. Sadece ameliyat olan hasta grubu. Ee, sadece kemoterapi alan hasta grubu da yine beşte birde kalmış. Kombine tedavi oranı yüzde yirmilerde ve hastanın yaklaşık yüzde otuz beşi de hiçbir tedavi alamamış. Dolayısıyla aslında bu hastalar optimal tedaviye de cerrahi de olsa, ki bu Amerika verisi, e, cerrahi de olsa, tedavi de olsa ya da kombine tedavilerde olsa yeterince ulaşamıyor demek. Bizim amacımız hastayı herhangi bir tedavi bile olsa daha rahat ulaşılabilir hale getirmek. Peki e, hastalar kendi içlerinde incelendiği zaman evre bir, evre iki, evre üç hastalar, ne adjuvan, neoadjuvan ve sadece cerrahi olan hastalara bakıldığında evre birde bir miktar eğride neoadjuvan yönünde bir eğilim varken arada sadece cerrahi olanların altmış beş yaş, altmış beş ay yaşı, e, ortalama bir yaşam süresi olduğu, adjuvan tedavisini tamamlayanların elli ay, sadece neoadjuvan e, tedaviyle yaşayanların ise cerrahiyle beraber olduğunda yetmiş dokuz nokta sekiz aylık bir sağ kalıma ulaştığını görüyoruz. Bunlar arasındaki fark anlamlı değil. Ee, yani aslında evet yetmiş dokuz nokta sekiz aylık altmış beş nokta yedi aylığa kadar ciddi bir üstünlüğü var ama bu istatistiksel olarak anlamlı çıkmamış. Burada tabii retrospektif veri, tekrar altını çiziyorum. Aynı şekilde evre ikiye bakıldığında benzer bir sonuç elde edilememiş. on bir aylık bir fark var aslında aralarında ama benzer sonuç elde edilememiş evre ikide. İş evre üçe geldiğinde sadece cerrahiyle e, izlenen hastalar on dokuz buçuk ay medyan yaşamış.
Neoadjuvan tedavi alan hastalar kırk bir buçuk ay yaşamışlar ve hem adjuvan kemoterapi alan hastalarla hem de perioperatif tedavi alan hastalarla arasında istatistiksel olarak bir fark çıkmış. Yani hastanın aslında burada neoadjuvan için başlangıçta operable bile olsa, ki bu hastaların hepsi başlangıçta operable'mış, e, retrospektif veri olmasına rağmen evre arttıkça neoadjuvan tedavinin gereksinimi net bir şekilde retrospektif veri bile olsa ortaya konmuş. Ama tabii evre bir ve evre ikide daha ayrıntılı çalışmalara ihtiyaç var. Ee, yine yüksek risk kriterlerine sahip bir grup hasta faz iki tek kollu bir çalışmaya dahil edilmiş. Burada tümörün beş santimden uzun, e, büyük oluşu, e, aynı lobda multifokal hastalık oluşu, majör vasküler invazyon durumu ve, e, şüpheli ya da, e, klinik olarak tanı konulmuş portal lenf nodu varlığı olan hastalara, ki aslında bunlar bizim için yüksek risk olarak saymadım başta dikkat ettiyseniz, otuz kadar vakaya hem gemcitabin hem sisplatin hem nab-paclitaxel içeren yoğun bir siklus dört kür verilmiş ve arkasından da, e, bu tedaviye adjuvan olarak teda-, e, devam edilmiş. iki bin on sekizde iki bin yirmi bir arasında otuz yedi vakanın otuzuyla devam edilebilmiş. Taramadan düşmüş çünkü yedi kadar hasta. Bunların, e, incelemesinde erkek ağırlıklı ve, e, beyaz ırk ağırlıklı olduğu görülüyor. Çünkü Japon çalışmalarında farklı sonuçlar var. Bunların yaklaşık yüzde otuzunda da daha sonrasında elde edilebilen, e, hedeflenebilir mutasyon varlığı gösterilmiş. Bu yoğun bir tedavi. Gemcitabini, sisplatini ikisini beraber verirken bile biz çok güçlük çekiyoruz. Çünkü hematolojik yan etkisi ve halsizlikle alakalı yan etkileri nedeniyle özellikle adjuvan tedavide zorluk çektiğimiz bir tedavi. Yanına bir de nab-paclitaxel ekleyince aslında tolerabilitesi epeyce düşüyor bu tedavinin. Ama bu çalışmada düşük dozda ve sık aralıklarla metronomik bir tedavi gibi verilmiş. Bakıldığında hastaların yüzde yetmiş üçü sadece bütün tedaviyi tamamlayabilmiş. Yan etki oranı nispeten düşük, iyi yönetmişler hastaları. E, grad üç yan etki de genellikle çok, e, fazla gelmemiş ama çok sayıda ilaç doz modifikasyonu yapılması gerekmiş. Bunlardan hastalık kontrol oranı yüzde doksan saptanmış, yüzde on kadar vakanın da progrese olduğu görülmüş. Ee, ama bu hastaların yine yüzde yetmiş üçünde o, e, R sıfır rezeksiyon kriterleri sağlanabilmiş. Tek kollu bir çalışma olduğu için karşılaştırma kolu yok. Bu hastalar yirmi dört ay yaşamışlar. Yaklaşık yedi ayda nüksüz yaşayabilmişler.
Bütün tedavileri tamamlayan intention to treat analizde de henüz genel sağ kalımda e, yeterli sonuç elde edilememiş. Uzun dönem e, takip sonuçlarına ihtiyaç var olarak yorumlanmış. Tek kollu faz iki bir çalışma olsa da belli hasta grubunu iyi seçerseniz neoadjuvan tedavinin faydalı olabileceğine dair bir sonuç bu faz iki çalışmanın sonuçlarından çıkıyor. Ama dediğim gibi e, özellikle intrahepatik safra yollarını karsinomunu içeren ve e, faz üç çok kollu e, standart cerrahi koluyla birebir karşılaştırma yapılabilen çok fazla elimizde, hatta hiç çalışma yok. Dolayısıyla bu hasta grubunu sadece ekstrapolasyon yoluyla seçebiliyoruz. Gelelim lokal ileri e, non-operable e, kol, e, kolanjiyoselüler karsinoma. Aslında bu konuda bizim e, TOPAZ ve Keynote çalışmalarında e, bu hasta grubu yaklaşık e, üçte bir oranında ya da e, üçte bir oranında temsil edildiği için e, bu hasta grubunu ele alarak konuşmak daha mantıklı. Çünkü TOPAZ ve Keynote çalışmaları ikisi de immünoterapinin standart kemoterapiye eklendiği çalışmalar ve bu grup, bu grup hastada aslında downstaging'e bakılabilerek yorum çıkan e, faz üç çalışmalar bunlar. Bakıldığında tüm grupta genel sağ kalım faydası elde edilmişti. Zaten F D A onayını da durvalumab e, gemcitabin e, sisplatine eklendiğinde TOPAZ çalışmasıyla, e, pembrolizumab da Keynote dokuz yüz altmış altı çalışmasıyla almıştı. Ancak bunlarda aynı zamanda non-operable hastalarda da sonuç elde edildiğini, hem pembrolizumabın hem durvalumabın bu grup hastada da etki ettiğini görüyoruz. Ama önemli olan burada aslında bu hastalar için e, rezektabilite elde edilebilecek mi? E, bu hastalarda aslına bakılırsa ilerleyen dönemde rezektabilite ve veya beraberinde kombine tedavilerle uzun dönem sağ kalım elde edilebilecek mi? Bu konu üzerinde durmak lazım. Bunun için de hem Keynote'un hem TOPAZ'ın daha ilerleyen sonuçlara e, ve daha uzun süre e, takip verilerine ihtiyacımız var. Yanıt oranı çünkü az azımsanacak kadar da değil. Baştan inoperable olan hastalarda bile e, beşte bir, dörtte bir oranında bir yanıt oranı var. Demek ki biz bu hastaları downstaging yapabiliriz gibi duruyor. Peki tedaviyi bir miktar daha agresifleştirsek, gemcitabin sisplatine bir de nab-paclitaxel eklesek o zaman bu işe yarar mı? Bakıldığında özellikle lokal ileri hastalıkta e, genel sağ kalımda yine bir fark elde edilmiş gibi duruyor. E, bu hasta grubunda da yaklaşık yüzde yirmilik bir yanıt oranı elde edilebileceğini yorumlamış yazarlar. Dolayısıyla SWOG çalışması e, immünoterapisiz olsa da zor tolere edilebilen bir rejim olduğunu tekrar altını çiziyorum.
Ya da standart tedavimize immünoterapi uygun olan hastalarda immünoterapi ekleyerek aslında baştan unresectable hastaları bir miktar daha resectable hale getirebiliyoruz. Ama işte iş intrahepatik safra yolu karsinomlarını e, olduğunda e, genetik heterojenite ve moleküler hedeflenebilir yolaklar bizim için çok daha önemli. Ben bunun metastatik kısmını da çarş- e, Perşembe günü anlattım. E, metastatik safra yollarında. Artık biz metastatikte öyle yollar ediniyoruz, öyle bilgiler ediniyoruz ve bunu öyle kullanabilir hale geldik ki muhtemelen bunun yansımaları bizim neoadjuvanımıza, neoadjuvan tedavimize de yansıyacak. Özellikle intrahepatik safra yollarında I D H bir mutasyonu diğer safra yolu tümörlerine göre insidans olarak daha yüksek. Yine F G F R yolağının bir e, hedeflenebilme ihtimali bu hastalarda daha yüksek. Dolayısıyla aslına bakılırsa erdafitinib, pemigatinib, infigratinib, futibatinib gibi birçok reversible ve irreversible I D H bir e, inhibisyonu yapan ajanımız var ve bu ajanların e, sağ kalıma metastatik ikinci ve sonraki basamaklarda faydasını görebiliyoruz. Yine F G F R inhibitörlerinden geri dönüşümlü dönüşümsüz inhibitörlerin çalışması var. Dolayısıyla biz bunlardaki metastatikteki yanıt oranlarını bildiğimiz için acaba bu hasta grubunda bu tedavileri daha ön basamaklara çeksek ya da kombine kullansak o zaman acaba daha iyi sonuçlar elde edip daha fazla hastaya cerrahi şansı verebilir miyiz diye düşünüyoruz. Devam eden hali hazırda çok çalışma var. Bunların çoğu faz iki, faz iki üç olan, faz üç olan çalışmalar da var. Bunların genellikle e, kontrol kolları ya standart tedaviler ya cerrahi ya da adjuvan tedaviler e, ya da doz es-, eskalasyonu yaptığımız ve beraberinde hedeflenebilir mutasyonlara göre optik çalışmasında olduğu gibi F G F R inhibitörlerini eklediğimiz çalışmalar. Bu çalışmaların sonuçları daha açıklandıkça daha da fazla yol alabilmiş gibi duracağız. Yine Japon çalışmasına bahsetmek istiyorum. S bir daha kolay tolere edilen fluorourasil bazlı bir ilaç. Pankreasta da yanıtları iyi ama henüz Japon ırkı dışında ekstrapole edilebilecek Avrupa ve, e, beyaz ırkı ilgilendiren bir çalışması yok. Ama gemcitabin sisplatine S bir eklenmesiyle pankreasta da safra yolunda da daha iyi, e, yanıtlar elde ettiğimizi bildiğimiz için e, bu faz üç çalışmada da aslına bakılırsa, e, rezektabiliteyi daha fazla artırabiliriz diye düşünüyoruz. Ama yine en önemli şeylerden biri bütün elimizdeki kozları beraber oynamak. Yani tek başına kemoterapi değil, mutlaka immünoterapiyi de işin içine katmak istiyoruz. Ama immünoterapi açısından da belli başlı kriterler var. Pankreas kadar olmasa da safra yolu tümörleri, e, Yine de immün soğuk tümörler, immün mikroçevresi açısından özellikle T sitotoksik hücreler açısından zayıf ve e, inhibitör, e, inhibitör immün hücreler tarafından da zengin tümörler olabiliyorlar. Ama pankreasa göre daha şanslıyız bu konuda. Dolayısıyla kemoterapi ile beraber immünoterapiyi daha neoadjuvanda kombinleyerek bu tümörün neoantijen yapımını ve neoantijen ekspresyonunun arttığı, tümörün bol olduğu bir dönemde immünoterapiyle vurmaya çalışarak daha etkin sonuçlara ulaşmaya çalışıyoruz. Yine dediğim gibi hedeflenebilir moleküllere özellikle I D H bir ve F G F R insidansı yüksek olduğu için işin içine ekleyerek kemoterapiyle e, tolerable bir şekilde kombinleyerek tedavi etmeye çalışıyoruz. Ama bunun haricinde mutlaka e, multidisipliner çalışmamız lazım. Multidisipliner çalışarak e, benden önce mutlaka anlatıldı. Hem girişimsel radyoloji hem radyoterapi, radyasyon onkolojisi hem de nükleer tıpla bizim bu tedavilerimizin tamamını kombinleyerek mümkün olduğunca çok fazla hastaya küratif cerrahi şansını sağlamamız gerekiyor. ESMO ne diyor? Hala ESMO ve ASCO kılavuzları erken evre operable hastalıkta mutlaka ameliyat edin diyor. Ee, eğer operable'sa e, mutlaka e, cerrahiyi ön plana alın diyor. Klinik araştırma dışında bir neoadjuvan tedavi şu anda önerilmiş değil. Borderline ya da e, lokal ileri olan hastalıklardaysa biz mutlaka immünoterapi işin içine katmak istiyoruz. Şu an durvalumab class bir olarak kriter, e, bizim kılavuzlarımıza girmiş durumda. Ancak bu hasta grubunda da gerek kombine tedavilerle gerekse yeterince cevap alındıysa rezektabiliteyi mutlaka göz önünde tutmak ve hasta bir kere kemoterapi artı immünoterapi başlandı diye ömür boyu bu şekilde gidecek diye düşünmemek lazım. Hastayı her basamakta mutlaka yine multidisipliner konseylerde değerlendirerek kür şansını hastaya sağlamak lazım. Sonuç olarak e, intrahepatik kolanjiyokarsinomlarda neoadjuvan ya da perioperatif sistemik tedavi standart değil eğer operable'sa hasta ve standart bir kemoterapi şemamız ya da immünoterapi şemamız yok. Ama gemcitabin, sisplatin ve beraberinde immünoterapi içeren şemaları tercih ediyoruz. Dediğim gibi bunlar birbirinden farklı tümörler. E, safra yolu ayrı, ekstrahepatik, intrahepatik, safra kesesi ayrı. Dolayısıyla heterojen bir tümör grubu ve biyolojik yapıları da çok heterojen. Optimal tedavi modalitesini belirleyebilmek için bizim daha fazla randomize çalışma ihtiyacımız var. Önümüzdeki dönemde immünoterapinin ve hedefe yönelik ajanları içeren çalışmalarla bunlara birazcık daha sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Biomarker, daha iyi biomarkerlar ve daha iyi prognostik kriterler belirlemek için de halen çalışmalarımız devam ediyor. Beni dinlediğiniz ve sabrınız için de teşekkür ederim.